Aktüel Sepeti kanalından tüm takipçilerimize merhabalar. on iki Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba şok aktüel ürünleriyle karşınızdayız. Kumsal markasının granit efektli tencere, sahan ve tava ürünleri var. Fiyatları şu şekilde: yirmi dört santim çapındaki granit efektli cam kapaklı derin tencere fiyatı yüz yirmi dokuz T L, yirmi dört santim çapındaki granit efektli cam kapaklı karnıyarık tenceresi fiyatı yüz on dokuz T L, yirmi altı santim çapındaki granit efektli krep tavasının fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş, yirmi santim çapında granit efektli sahan fiyatı altmış dört lira doksan kuruş, yirmi sekiz santim çapında granit efektli wok tava fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş, yirmi altı santim çapındaki granit efektli tava fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. on iki Ocak'ta Vip Ahmet ürünleri geliyor. Fiyatları şu şekilde. Vip Ahmet ipli el rondosu fiyatı elli dört lira doksan kuruş. Vip Ahmet hamur dağıtıcı fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. İki farklı renk seçeneğiyle üç çarpı üç çarpı sekiz yüz mil olarak satışa sunulan Vip Ahmet kare saklama kabı fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. İki farklı renk seçeneğiyle iki çarpı sekiz yüz mil olarak satılan Vip Ahmet şeffaf saklama kabı fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. İki farklı renk seçeneğiyle iki çarpı bin iki yüz mil Vip Ahmet kare saklama kabı fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. İki farklı renk seçeneğiyle iki çarpı bin yedi yüz mil Vip Ahmet kare saklama kabı fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Renga marka bin beş yüz C C cam sade gravürlü sürahi fiyatı dokuz lira doksan dokuz kuruş. on iki santim çapındaki sos tava çeşitlerinin fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. on sekiz santim çelik saklama kabı fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruş. on altı santim çelik saklama kabı fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Keramika marka sekiz santim çapındaki üçlü seramik baharatlık seti fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Kapaklı metal çok amaçlı kutu fiyatı dokuz lira doksan dokuz kuruş. Dörtlü yuvarlak saklama kabı fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. bir nokta sekiz litre süzgeçli kare kase fiyatı on üç lira doksan beş kuruş. üç litre örgü desen çok amaçlı sepet fiyatı on iki lira doksan beş kuruş. Süzgeçli kesme tahtası fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. yüz yirmi çarpı yüz yetmiş santim saçaklı kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halı fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. seksen çarpı iki yüz elli santim saçaklı kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halı fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Kaydırmaz tabanlı dijital baskılı Halı seksene yüz elli santim ve saçaklı, fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. İki farklı renk seçeneğiyle ultra soft çift kişilik lüks battaniye fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Small, medium, large, X large beden seçenekleriyle ultra soft lüks sabahlık fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Tek kanadı yüz elliye iki yüz otuz santim fon perde fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruş. Kadın soft ev botu fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. Aloe vera marka yüz doksan beşe iki yüz on beş santim nano dolgulu biyeli çantalı çift kişilik yorgan fiyatı yüz elli dokuz lira. Aloe vera mikro kumaş nano dolgulu çantalı yastık fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Boynun şeklini alan visko dolgulu yastık fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Jevin marka katlanabilir ve taşınabilir piyano fiyatı iki bin üç yüz doksan dokuz T L. Evdemo marka Mira Çekyat kanepe gri rengiyle bin yüz doksan dokuz T L. Ücretsiz kargo ile teslimat ve altı taksit seçeneği var. Mermer desenli katlanır masa yetmişe yüz beş santim ebatında yüz altmış dokuz T L. Kron marka pilates ve yoga topu fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. altmışa yüz seksen üç santim egzersiz matı fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. iki çarpı bir kilo neopren dumbbell fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Çok fonksiyonlu egzersiz aleti fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruş. Twister yirmi dört lira doksan beş kuruş. Egzersiz tekeri fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. Atlama ipi fiyatı on iki lira doksan beş kuruş. Kron marka üçlü pilates veya yoga bandı fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Kron marka üçlü egzersiz bandı yirmi dört lira doksan beş kuruş. iki litrelik sıcak su torbalarının fiyatı yirmi bir lira doksan beş kuruş. Powerpuff Girls temalı, Looney Tunes temalı, Harry Potter temalı, lisanslı iki yüz elli parça puzzle setinin fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. iki yıl garantili T C L Briva A bir C hava temizleyici fiyatı bin dört yüz doksan dokuz T L. Huawei MateBook D on beş Intel Core i üç işlemcili on beş nokta altı inç taşınabilir bilgisayar fiyatı altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
iki yıl garantili Huawei MateBook on dört inç taşınabilir bilgisayar fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Samsung marka Galaxy A otuz, Galaxy A otuz iki yüz yirmi sekiz gigabayt siyah renginin fiyatı dört bin yüz doksan dokuz T L. Siyah ve mavi renk seçenekleriyle Samsung Galaxy M on iki altmış dört gigabayt telefon fiyatı üç bin doksan dokuz T L. Siyah Samsung Galaxy A otuz S altmış dört gigabayt telefon fiyatı üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Siyah renk Oppo A yetmiş dört yüz yirmi sekiz gigabayt telefon fiyatı üç bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Gri renk Realme C on bir iki bin yirmi bir otuz iki gigabayt telefon fiyatı iki bin yüz doksan dokuz T L. Xiaomi Redmi Note on S yüz yirmi sekiz gigabayt gri ve mavi renk seçenekleriyle fiyatı dört bin üç yüz kırk dokuz T L. Oppo A elli dört mavi ve siyah renk seçenekleriyle yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızasıyla birlikte fiyatı üç bin üç yüz doksan dokuz T L. Mavi Casper Via E dört Duos fiyatı bin dokuz yüz kırk dokuz T L. Siyah General Mobile G M yirmi bir otuz iki gigabayt altı nokta beş inç ekran boyutuna sahip iki bin iki yüz kırk dokuz T L. H T C Desire yirmi Pro yüz yirmi sekiz gigabayt çift hatlı akıllı telefon altı nokta beş inçe sahip fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. General Mobile G M yirmi bir Pro yüz yirmi sekiz gigabayt siyah ve mavi renk seçenekleriyle altı nokta altmış yedi inç fiyatı üç bin üç yüz doksan dokuz T L. iki yıl garantili Honor Band beş akıllı bileklik mavi rengi satışa sunulmuş fiyatı üç yüz on dokuz T L. Alcatel bir T yedi mavi ve pembe kılıflı tablet fiyatı altı yüz seksen dokuz T L. Real Tab on nokta bir otuz iki gigabayt I P S siyah dokuz yüz doksan dokuz T L. Soltek T B çift sıfır bir on altı gigabayt siyah renk tablet fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Anadolu Mutfağı markasının pilavlık bulgurunun Anadolu Mutfağı beş kiloluk pilavlık bulgur fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Ülker Campare bisküvi çeşitlerinin fiyatı üç lira elli kuruş. Dörtlü Ülker baton çikolata fiyatı dokuz doksan beş. bir litre Kapi Destek karışık meyveli ve sebzeli içecek fiyatı yedi lira elli kuruş. Bien marka kakaolu krema dolgulu kruvasan fiyatı bir lira doksan beş kuruş. beş yüz mililitre Palmolive duş jeli çeşitlerinin fiyatı on üç lira doksan beş kuruş. Orijinal vazelin fiyatı on yedi lira on sekiz kuruş. on altılı Nescafe Latte bardak hediyeli olarak satışa sunulmuş fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. üç nokta altı litre Peros sıvı sabun çeşitlerinin fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. on kilo Peros toz deterjan fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş.
otuz T L ve üzeri Nivea yüz bakım ürünü alımına otuz T L değerinde şok hediye çeki veriliyormuş. Pril marka sıvı bulaşık deterjanı Pril marka sıvı bulaşık deterjanlarında yüzde yirmi indirim bulunuyor şokta. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde yüzlü Lipton Altın Harman demlik poşet çay fiyatı on sekiz lira. Yine yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Maret fermante boncuk sucuk fiyatı on dokuz lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İndirimlerden kanalımız tarafından haberdar edilebilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederiz. İletmek istediğiniz görüş ve önerilerinizi yorumlar aracılığıyla bizlerle paylaşın lütfen. Hoşça kalın.